Bir gönül bendinde Bayburt diyarı, akar ilmin nehri, hu deyu deyu, ağlar Baba İrşadi Hicrani'nin köyü, zihni bir deryadır sonsuz celali. Kop ve Soğanlı Dağı eteklerinde, Çoruh Vadisi üzerinde, sekiz yüz yıllık kalenin burçları altında Bayburt şehri. Türkmenlerin Anadolu'ya ilk yerleştikleri bölgelerden olan Bayburt, Tebriz-Trabzon yolu üzerinde bulunması sebebiyle önemli bir ticaret merkeziydi. Burası uzun yıllar Venedik ve Ceneviz kervanlarının da konak yeri oldu. Bugün Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaptırılan Saat Kulesi etrafında oluşan küçük meydanı ve hareketli çarşısıyla eski günlerini yad ediyor Bayburt. Bir dönem Bayburt Erzurum vilayeti olarak kayıtlara geçen bu bölgede özellikle Yakutiye ve Kurşunlu medreselerinin de etkisiyle büyük alimler yetişir. Bu kültürün izleri bugün de yaşamakta ve bu bereketli vadide ilim geleneği filiz vermeye devam etmektedir. Halil İbrahim Dursunoğlu Hoca, o geleneğin son halkalarından. Dursunoğlu, Bayburt'ta kırk yılı aşkın süredir din hizmetine ara vermeden devam ediyor.
Muhsin Evezli'nden bu veznin başına denir. bin dokuz yüz kırk yedide Erzurum İlice Yakutiye'ye bağlı Merkezköy Yoncalı köyünde babam Mehmet Çavuş tabiriyle annem Mahmut diye aslen Ekşioğullarından Rize'den gelmek üzere er, orada yerleşmişiz Yoncalık'ta. altı yüz sene, senelik bir tarihimiz var o köyde. Şimdiki soy ismimiz Dursunoğulları, dedemin ismiyle alıyorum. Babamın babası yirmi bir yaşında Rus Savaşı'nda Sarıkamış'ta şehit olduktan sonra babam kırk beş günlük kundakta yetim kalmış. Bu vesileyle tabi babam büyümüş, işte askere gitmiş, evlenmiş. Üç oğlu beş kızı var. Üç kardeşimizi hafız olmak üzere köyümüzde meşhur Gurre Hafiz Salih Efendi'ye vererek Kur'an-ı Kerim eğitimine vermiş. Ondan sonra Erzurum'a götürmüş bizleri. Erzurum'un o zaman Meşhur Lale Paşa Camisi İmamı Yusuf Esengül isminde Kurre Hafiz, Pakırcı Kur'an Kursu hocası Yusuf Efendi de Kur'an-ı Kerim'e devam ettik. Kur'an-ı Kerim'i Diyanet'ten belge aldıktan sonra, belge aldıktan sonra yine Erzurum merkezde Feyziye Kurşunlu Medreseleri denilen medreselerde, eski usul tabiriyle medreselerde Erzurum'un ileri gelen o günkü alimlerinden beş altı tane, sadece dört tanesinin ismini söyleyeyim. Osman Demirci milletvekilliği yapmış, aynı zamanda merkez vaazı. Eski Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış Mehmet Ali, Mehmet Nuri Yılmaz. Eski Erzurum Müftüsü Sakıp Tanışman, eski Erzurum Müftüsü Osman Bektaş hocalardan çeşitli dersler almaya başladık. Bu şekilde hayatımızı devam ettirdik.
Bir dönem Malatya'da, Söğütlü ve yeni camilerde Ramazan vaizliği yapar. Askerlik sonrası Erzurum'da İmam Hatip'i dışarıdan verdiği esnada kendisinden Bayburt'a dönüp talebe okutması istenir. Bu fikri babasına açtığında babası yeter ki talebe okut, hamallık yapar sana veririm der. Bu cevap üzerine Bayburt'un Taşçılar Köyü'ne gider. Orada uzun yıllar görev yapar ve seksene yakın ilim talebesi yetiştirir. Yıllar sonra oğlunun Bayburt'ta görev almasıyla Taşçılar Köyü'nden ayrılır. Tuzcuzade Mahallesi'ndeki Hilal Mescidi'nde bir buçuk yıl görev yaptıktan sonra emekli olur.
Benim çocuk burada üniversiteye e, tayin olduktan sonra bekardı, evlenmemişti daha. Şimdi evlendi Yozgat'tan. O zaman baba Bayburt'a gitmemiz lazım. Nasıl edelim? O köyde hayır. Biz senin mezarında burada bırakmaz. Burada kalacaksın. O köylüler dediler, seviliyorlar. Talep okuttum köylüler. Tabii çocuğun burada görev almasıyla beraber buraya geldik, imtihana girdik. Bu o zaman da kadro olarak bura boş idi yani. Buraya verildi. Fakat ben buraya geldim. İşte az önce de bahsetmiştim. Böyle bir binanın altı şeklinde Hilal Mescidi ama işte bu taş, mihrabı, minberi, işte bu kürsüyü falan yaptık. Bir buçuk sene yaptık. Böyle güzel de bir cemaat oldu. Yani teravih namazında şu binaların arası, buralar araba dolardılar. Teravih kıldırmak için benim peşime sohbet ediyorum burada. Bir buçuk sene sonra da e, vakit geldi, ne yapalım? altmış beş yaşına gelince dediler tamam senin işin. E, emekli olduk.
Hocam gerçekten Bayburt'ta efendim yüze yakın öğrenci yetiştirdi. Yani Arapça efendim fıkıh, tefsir, hadis e, ilimlerinde efendim Erzurum'daki e, alimlerden okuduklarını efendim talebelerine aktarmak suretiyle kendisine emanet edilen o ilmi efendim e, talebelerine aktarmak suretiyle güzel hizmetler yaptı. Tabii e, Kur'an okutması yaklaşık olarak e, hocamın kendi ifadeleriyle de efendim binleri bulmuştur.
Hocamızın gibi hocaların olmasını Allah için şu anda şahit oldum. Hala emekli olmuş. Öğrenci yetiştirme için, yani görevli olan din görevlilerini yetiştirme için gayretine ben şahidim Allah için. Bütün, yani benim imkanım olsa ben de gidip ders alacağım, verir. Üniversite öğrencileri olsun, din görevlileri olsun, bütün herkese çok iyi bir şekilde hizmet vermek için gayret ediyor. İnşallah gelecek nesillerde de hocamın yerini dolduracak. Aynı özellikle hocalar Allah nasip eder. Memleketimize de Bayburt'umuza inşallah.
Öğle namazına mütakiben odamızda tabii bir takım hocalarımızın katılımıyla, hocamızla beraber üniversiteden hocaların katılımıyla e, tefsir, hadis ve fıkıh dersleri yapmaktayız. Tabii bunun öncülüğünde hocamızın kendisi yapmaktadır. Dolayısıyla e, yani görev süresi içerisinde de görev süresinin dışında da e, müsait olduğu vakitlerde hemen hemen e, her gün e, bizimle beraber ders yapmak için, ders yapmak için e, camimize ve odamıza gelip bizimle beraber e, dersimizi, sohbetimizi yapıyor. E, ondan sonra e, ikindi, ikindi namazından sonra da evine istirahate çekiliyor hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, bugünkü sohbetimiz siz Müslümanlara ibadetlerin en makbul kabul edilen merkezlerinden biri olan camilerimizden inşallah bahsedeceğiz. Kur'an Tevbe suresinde Cenab-ı Hak müşriklere, inanmayanlara camilerin tamiri ve sevgisini nasip etmemiş. Onlar bunlarla uğraşmazlar. Ancak mümin ve Müslümanlarsa İnnemâ yâmuru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahirete inanan bütün Müslümanlar camilere sevgileri, saygıları, ibadetlerinin orada olmasını istemeleri.
İlk görev yeri merkeze bağlı Taşçılar Köyü'nde otuz beş yıl görev yapan Halil İbrahim Dursunoğlu Hoca, bu köyün eski ismiyle Tahburlu Hoca diye anılır ve böyle tanınır. Ulu Camii ve Yakutiye Yeni Camii'nde haftalık vaazlarına ara vermeden devam eden Dursunoğlu Hoca, vaazlarını bütün kaynakları tarayarak titizlikle hazırlıyor.
Köylerde talep okuttuğum zaman da aynı göreve devam ediyordum ama şöyle böyle Bayburt'umuzda, Erzurum'da, Gümüşhane'de gittiğim yerlerde genelde elimde de belge olduğuna göre her yerde de vaaz ettirirler, tanırlar beni. Tahburlu Hoca diye, Halil İbrahim İbrahim Dursunoğlu ama Tahburlu diye o okuttuğum köyün ünvanı çok meşhur. Talebe okuttuğu için Tahbur Taşçılar Köyü. Oraya kaydederseniz Tahbur Taşçılar, Tahbur Köyü imamı dedim mi adıma lüzum yok. Ben çoluk çocuk hep tanır. Önce Kur'an-ı Kerim'den mevzu ile ilgili hani mevzular. Mesela bugün orada camilerden bahsederken dört ayet-i kerime okudum. Bir Sure-i Bakara'dan okudum. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ ayetini okudum. İki tane ayet Tevbe suresinden okudum. مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ اَنْ يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللّٰهِ اِنَّمَا يَعْمُرُ مَسَاجِدَ اللّٰهِ مَنْ آمَنَ. İki ayet oradan okudum. Bir ayet de Cin suresinden okudum. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'u me'allâhi ehada. Dört tane ayet okudum camiden bahsederken. Bu ayetleri önce hazırlarım. Müteber tefsirlerden Taberi gibi, Fahri Razi gibi, Gazi Beyzavi gibi, Keşşaf gibi, İbn Abbas gibi, ondan sonra Begavi, Hazin gibi tefsir İbn Kesir'e bakarım. Ayetleri, mallarını tamamen kendi anlayacağım şekilde e, not ederim. Ayetlerin numaralarını yazar. Ondan sonra genelde Kütüb-i Sitte vardır hadis kitaplarında. Tabi sitede hadisler Kütüb-i Sitte'de değil ama genelde Kütüb-i Sitte'den Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Nesai, Ebi Davud'dan bakarım. Başka Beyhaki, ondan sonra Teberani vesaire hadisler de var, Meşari. Onlara da bakarım. O ayetlere uygun, o günkü ortamı anlatacağım. Efendimizin ağzından çıkan hadisleri de alt kısma ayetlerini yazar. Ondan sonra da bazı fıkıh, yani o camilerle ilgili hele Hanefi mezhebi olduğu için bura ama dört mezhebe bakarım. Yani mezahib-i erba vardır Cezeri'nin. Bir de fıkıh, kitap, fıkıh sünnet vel kitap vardır. Bunlar dört mezhep. Dört mezhebin camilerle ilgili hükümlerine bakarım. Fakat memleketimizin yüzde doksan beş olduğundan genel manada Hanefi mezhebine göre ilgili bazı fetvaları da oraya kaydeder. Ondan sonra çıkarım.
Tabii bilen birisinin vaaz etmesi, konuşması, konulara hakim olarak efendim konuşur olması çok önemli. Konulara hakim olan birisi çok rahat konuşur, çok rahatça efendim öyle hiç bocalamadan, endişe duymadan, sıkıntı çekmeden, bunalmadan konuşur. Her yerde konuşabilecek hocam e, ilmi e, kariyere, kabiliyete sahip. Üniversite hocalarının yanında efendim, tefsir hocalarının, hadis hocalarının efendim, yani e, akademik kariyeri ne olursa olsun hiçbir e, ünvan sahibinin yanında efendim sıkıntı çekebilecek bir durumu da değil. Gayet rahat şekilde e, ilmini, bilgisini efendim konumunu izah edebilecek durumda yani.
Pazartesi İstanbul'da toplantıya katı, katılacağım. Katılın.
Toplantının mahiyetini öğrenebilir miyim?
İşte yeni görevlerin, hac görevlerinin toplantısı.
Şey, Ümre, Ümre için Ümre'ye grubuna gideceksiniz.
Ümre içine. E, sekiz Ekim'de Bayburt'a dönüyorum. on üç Ekim'de Trabzon, İstanbul, Medine inşallah.
Cenab-ı Hak e, hayırlı yolculuklar nasip etsin.
Yeni camide de söyledim ki bir ay yok ama.
Nasipse kaç gün hocam program?
yirmi gün ama ben e, bir ay gelmeyeceğim bugün söyledim bu vaazda. Bu vaaz.
Şeye mi? Yeni camideki
Ha şey
Hepsi, hepsi.
cemaate. He, çok güzel.
Bayburt'taki bu şey sohbetlere yirmi işi bir ay kadar efendim ara vereceksiniz.
Vazifeye bir ay gelmeyeceğim. Evet.
Pekala.
Evet.
Yolunuz açık olsun.
Peki grup olarak.
Bir hatırasını da paylaşan Halil İbrahim Hoca, eski Diyanet İşleri Başkanlarından Profesör Doktor Ali Bardakoğlu'nun yeni camideki bir vaazı esnasında camiye gelişiyle yaşadığı heyecanı aktarıyor.
Ali Bardakoğlu hocamız, Diyanet İşleri Başkanımız buraya, buraya bir gez, işte gezmeye geldi. Gezmeye gelince o zamanki Erzurum'un Penyami Güngör isminde müftümüz vardı. Müftü Bey de bizi birkaç hoca efendi görevlendirdi. Öğretmen evinde falan hoca efendiyle ilgilendik. Konuştuk falan. Ertesi günde Müftü Bey bana telefon açtı. Dedi ki yeni camide vaaza başla. Yalnız vaazı yarı edeceksin. Vaazı yarı ettikten sonra Ali Bardakoğlu gelecek. Geldikten sonra vaazın yarısını ona verecek. Değil mi olsun? Benim için değişmiyor. Gittim ben vaaz ederken hocamız da tabii akşam zaten oturmuştuk. Bazı fikirlerinden de çok istifade ettik Ali Bey'in, Ali Bardakoğlu hocamızın. Sabahleyin de ben burada vaazı tahminen zaten kırk dakika yapıyorum. yirmi dakika yapmıştım. Bir de baktım Müftü Bey'le Ali Bardakoğlu içeri girdi. Bana işaret etti, devam etti. Demek ki bir, tabii devam ettirdi ama Müftü Bey bana dedi ki olur ki devam ettirirse yine beş dakika devam et ama yine Müftü şeyi şey, tabii ben anladım. beş dakikada dedim bir şey, ya yanlışımızı çıkarır ya da bir ta tavsiyede bulunur, bir şey istifade ederiz. Bir, bir on dakika daha vaaz ettikten sonra dedim ki cemaat, zaten cemaat gördü. Resmi geldi içeri. Dedim ki işte Sayın Diyanet İşleri Başkanımız, Profesör işte Ali Bardakoğlu hocamız içeri geldiler, buyurdular. Ben şimdi vaazı ona şey yapıyorum, e, tavsiye ediyorum. Hocam buyurun dedim falan. O da işte kürsüye çıktı. on beş dakikada orada şey yaptıktan sonra Müftü Bey'e dedi ki Bu hocamızı elden çıkarmayın, devam etsin şeklinde sağ olsun diyerek yani her müfti de öyle yaptı. Ondan sonra işte öyle devam ediyoruz. Öyle o şekilde kabul ediyoruz. Allah razı olsun.
Ulu Cami'den de söz eden Halil İbrahim Hoca, Ulu Cami'nin manevi feyzi yüksektir. Oraya giren çıkmak istemez, zikir yapar, Kur'an-ı Kerim okur. Orada uzun uzun vakit geçirmek ister diyerek sözlerine devam ediyor.
Ulu Cami'nin hakikaten çok ağır bir maneviyat havası olduğunu müşahede. Şöyle diyorum, yani oraya giren adam oturduğu zaman namaza diğer camiler gibi ya kalkın da artık işim falan var, işime gücüme gideyim diye sanki bir unutkanlık oluyor. Orada biraz daha oturayım, böyle bir huzur içerisinde orada ibadet ediyor. Bir de orada çok zikir yapılır. Yani boş kalan kardeşlerimiz gider orada Kur'an-ı Kerim okurlar. İşte tesbih çekerler, zikir yaparlar, dua ederler. O cami hiç boş kalmaz.
Bu hizmetleri yapmasına ve dini ilimler tahsil etmesine vesile olan anne ve babasını hayırla yad ediyor Halil İbrahim Hoca. Bunu beş vakit namazı mihrapta kılmama sebep oldular diyerek ifade ediyor. İmamlık göreviyle ilgili olarak da her zaman huzuru ilahide nasıl hesap veririm sorumluluğuyla hareket ettim ve mihraba da öyle geçtim diyor.
Değerli annem veya değerli babam bana bu ilmi öğretmeseydi, bu mesleki tanıtmasa da şu Bayburt'un taşıyla, toprağıyla, bütün maddesiyle bana verse babama, anama o kadar dua etmezdim. Bir defa dinimi karınca kararınca dinimi öğrendim. Öğrendikten sonra Allah'ın Resulü alemlere Peygamber Hazreti Muhammed gibi bir daha insanın mihrabına Cenab-ı Hak beni oraya nasip ettiğinden dolayı Peygamberin bir ifadesiyle rütbelerin en üstünü ilimdir. İlimde işte mihraptır. Mihrap bana şöyle dedi, hem nefsi terbiyemle Başta mihraba geçmekle tabii kendimi eğitmek, yani her gün bilgimi, Kur'an'ımı, bilgimi, tercüme artırmak suretiyle mihrapta hayat geçirmek istedim. Yoksa bugün yarından iyi, yarın bundan iyi böyle vakit geçirme değil de ya biraz daha Fatiha-i Şerif'i nasıl okuyabilirim? Zemm-i Sure'yi daha, namazın şartlarını daha nasıl, cemaatla daha nasıl diyalog kurabilirim? Yani cemaatla iç içe olup da bir de benim buradaki mihraptaki teftişimi bir müftü efendinin veya müftülükteki bir mürakibin teftişi değil de huzur-i ilahiyede bu mihrapta geçirdiğim hayatın veya o cemaata yüzümü dönüp yansıdığım hayatın hesabını müfettişe, müftü beye başta vermek üzere, vermek üzere düşünmeden önce Rabbime nasıl veririm diye bu niyetle beraber karınca karınca devam ettim. Fakat şunu da şey yapalım, resmi bir imam olmakla beraber izine ayrılmadan veya mazeret göstermeden önce cemaatimin rızasını alır, istişare eder, sonra müftü beye gider, izin alır. Selamünaleyküm Fuat Bey.
Aleyküm selam hocam. Hoş geldin, sefa geldin.
Sizden nasıl? Evet.
Nasılsın? Hocam buyur.
Osman Bey buyurun. Allah hayırlı olsun, mübarek olsun.
Hoş sefa geldin. Allah razı olsun.
Hacı Baba nerede? Mehmet Ali, üç gün önce Mehmet Ali Bey'e gittim.
Babam,
Ümreye gidirem ya izin almaya.
evet, evet, evet.
Dedim geldi mi dedi, gelmedi. Gitme değil mi baba?
Yok gitmedim, gideceğim yakın zamanda.
Ha dedim. Dedim geleceği de.
Ne ikram edeyim hocam, ne içersin?
Çok selam. Allah Allah razı olsun. Bir şey yok. Bir şey içmiyor.
İyi babam da işler de verdiğine şükür, hamdolsun hocam.
İşler nasıl?
Allah'a şükür.
Allah kaçta şimdi?
Ballar da hocam e, kırk lira elli liraya veriyoruz işte e, aldığınız o aynı ballardan.
İyiler. İyiler. İyiler de iyiler. Olsun. Tamam iyi çok.
Evet hocam.
İnşallah alacağız.
Evet hocam.
O tut şey değil mi?
He, o da dut pekmezi, o da ispirin.
Yapın. Nerenin acaba? O ismini sen meşhur.
He, ev yapımıdır, evet hocam, evet.
Yok meşhur ismi. Tut yani.
Evet, dutları da ispirin. Hocam yeni bir ay.
Ama ya ben bunlardan bazı çay içiyorum. Allah sen yandırsın.
Evet.
Çok farkı var o ismin tutun.
Tabii, şilelidir hocam.
Ha, çok güzel.
Bundan bak, bundan tat hocam, şöyle buyur.
Ha, hadi.
Bir de ondan verin, farkı görürsün hocam.
Bu, bu hiç ne? Ha bak.
Bunlar da yirmi dokuz liraya veriyoruz tatlı işte. Evet. Evet hocam.
Olursun inşallah. Allah bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı rızıklar, ticaretler ihsan etsin.
Amin.
Ama helalından inşallah.
Amin. Helalından evet.
Helalından.
Amin. Amin hocam.
Peygamber Efendimizin bir hadisi var Ali Fuat Bey.
Evet.
Satarken de kolaylık gösterin, alırken de. Demek ki İslam'da merhamet dinin temeli.
Alırken de değil mi? Evet.
İrhamû men fil erdi yerhamküm men fis sama. Siz merhametli olun ki ben de size merhamet.
Evet.
İnşallah merhametli olursa.
Amenna ve setbani. Evet hocam.
Bayburt halkıyla ve cemaatiyle iletişimini her daim sürdürür Halil İbrahim Hoca. Son kez sözü Kur'an-ı Kerim'e getirerek Hazreti Yusuf'tan bir misal veriyor. Müminin yoksulla, yetimle, engelliyle ve bütün olarak çevresiyle irtibatlı kişi olduğunu ifade ediyor ve sözlerini duayla tamamlıyor.
Yaşarsak demek ki biz.
Hazreti Yusuf diyor ki Ya Rabbi diyor. Hazreti Yusuf diyor ki Ya Rabbi, kardeşlerim beni kuyuya attı. İftira ile zindanlarda kaldım. Pazarlarda insan şeklinden dışarı köle gibi satıldım bir peygamber. Sonunda Mısır'a vezir oldum. Vezir. Rezil şeklinde attılar ama ben vezir oldum. Kıymet. Fakat hanımı bütün yemekleri hazırlıyor. Hanımı. Buyur Yusuf Bey diyor Züleyha anamız meselenin sonunda. Diyor ki bir kap yedim. Hanımı diyor ki yemeklere mi beğenmedin? Bana mi bir kinin var da yemiyorsun? Hayır diyor. Sen de hoş, yemek de hoş, sofra da hoş. Yalnız eğer karnımı doyurursam çevremdeki fakirleri unuturum diye karnımı doyurmuyorum. İslam'ın ve peygamberin metodu ve sünneti başta bundan başlıyor. Çevre ile, akraba ile, dost ile, ehbapla, yetimle, yoksulla, engelliyle irtibat kurmayan bir mümin mütekamil bir imana sahip olmadığını buradan anlarken ellerini kaldırıyor yatakta can verirken. Ya Rabbi diyor, zindanları unuttum, satılmaları unuttum, aç kalmaları unuttum, mihnetleri, her türlü kötülükleri unuttum. Senden iki şey istiyorum. Ayetin sonunu okuyacağım. Tavaffeni müslimen, Allah'ım beni son nefeste Müslüman olarak öldür ve elhikni bis salim, beni peygamberlere, sahabeye komşu eyle. Allah bizleri, ana babamızı, sizleri, bütün geçmişlerimizi son nefeste imanlı Hazreti Muhammed'in sancağı altında Cennetül Ala'da Kıyamet suresinden okuyacağım şu ayet. Vucuhun yevme izin nadire ila rabbiyana. Yüzler Allah'ın cemalına seyrettiği zaman Allah Hazreti Peygamber'in sancağı altında peygambere ümmet olarak cümlemizi, bütün Müslümanlar, anne babamızı, kendimizi Allah'ın cemalına seyredip o güzel sekiz kapılı cennette o hanede oturtturmayı nasip eylesin. Ezabın veya cehennemin kapılarının kapanmasını Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Devletimize, milletimize, ordumuza, yurdumuza, vatanımıza Cenab-ı Hak zeval vermesin. Bu saydıklarıma düşman olan içte ve dıştaki hain düşmanlara Mevla fırsat vermesin. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. İki cihanda aziz eylesin diye.